Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Kova burcu arkadaşlar beş Haziran'da biliyorsunuz Yay burcunda bir dolunay olacak ve bakalım bu dolunay sizi nasıl etkileyecek? Evet arkadaşlar, güzellik var, çiçekler açıyor. Şöyle göstermek istiyorum. Bolluk, bereket, güzellik. Ekilen tohumlar, kova burçları. Burada ektiğiniz tohumların artık meyvesini yiyeceksiniz, toparlıyorsunuz. Evet. Burada kesinlikle belki diploma, belki belge, belki de attığınız adımlar ama sonunda neticesinde hayalinizi kurduğunuz bir şeyi kova burçları eline kesinlikle alacak. Ve öte yandan evet arkadaşlar, kova burçları bir masada beklediğiniz bir şey, haber geliyor bu parayla ilgili. Tekrar söylüyorum, bir diploma, bir tapu, tapuyu daha çok andırıyor. Burada bir tapuyla ilgili bir güzelliğiniz var. Bunu elinize alacaksınız ve bakar mısınız bolluk şelalesi nehri. Burada sizin maddi yönden rahatlayacağınızı, belki bir miras kalacak, daha rahat olacaksınız. Parayla ilgili bir güzelliğiniz var. Evet, burada bir haber geliyor. Çok güzel imzalar atıyorsunuz. Bu sözleşme evlilik sözleşmesi de olabilir. İş, kariyer, yeni anlaşma, bir ev alımı da olabilir arkadaşlar. Hemen şuradan. Evet, burada kesinlikle burada bir kadının anne, yani anne gibi diyebilirim. Böyle bir kadının desteğini alacaksınız veya patron edasında bir insanın desteğini alacaksınız. Bir rahatlama, bir güzellik var. Hemen şuradan şu kartlarıma bakalım. Evet, bir güzellik, bolluk, bereket derken bir masa kuruyorsunuz. Dostlarınızla bir eğlence, bir kutlama hazırlıyorsunuz. Elinize bir şey almışsınız ama aşkta dikkat edin. Burada aşkta biraz yara alan kova burçları var. Ama, ama herhalde sonunda ya yepyeni bir şifalanma, ya yepyeni bir yeniden bir barışma, bir güzellik ya da belki de o aşk bitti, kapattınız, önünüze yepyeni bir aşk, bir güzellik, bir anlaşma çıkacak ve çok güzel olacaksınız. Burada adını koyan kova burçları var. Hemen şuradan bir melek kartı almak istiyorum. Bakalım meleklerimiz ne söylüyor? Nefes al diyor. Kocaman derin bir nefes al. Bu konuyu meleklerine bırak. Tüm sıkıntın, endişeni güzel bir nefeste bırak ve ışılda diyor. Hemen şuradan bir aşk kartı alalım. Kova burçları Haziran ayı. Arkadaşlar Haziran ayı. Onu kendine aşık et. Önce kendini sev. Allah'a şükret. O seni yarattı. Sen özelsin. Allah sana ruhundan üfledi. Onun sana aşık olması için sende olan tüm güzellikleri not al. İkinizi pembe bir ışık balonuna al ve bu balonu sonra kalbine göm. Olumlama yap. Sen ve ben aşkın ta kendisiyiz biz. Diliyorum kova burçları güzellikler sizlerle olsun. Kendinize iyi bakın.